Selamlar. Bugün sizlere Minecraft sunucusunda hangi pluginler olduğunu göstereceğim ve bunların ne işe yaradığını göstereceğim. İyi seyirler. İlk plugin sunucuda bir kişi yattığında tekrar sabah olmasını sağlıyor. Bu şekilde sunucuda üç kişiyiz mesela. Bir kişinin yatması yeterli oluyor direkt sabah olması için. Herkesin yatmasını beklememize gerek kalmıyor. Bu şekilde bir Better Sleep plugin'i. Onun dışında yüzdelik oranla işe yarıyor. Mesela yani sunucunun en az yüzde yirmi beşi uyursa sabah oluyor yani. Öyle hesaplayabilirsiniz kafadan. Diğer bir plugin sunucuda öldüğünüzde itemlerinizi tekrar alabilmeniz için veya X P'nizi tekrar kazanabilmek için öldüğünüzde, hemen öleyim bir saniye. Mesela şu an ölmeden önce on yedi seviyeymişim, öldüm. Geri öldüğümüz yere gidelim. Bu Last Dead plugin'i yok maalesef. Fakat eee, o şeylerin içinde, modların içinde onun da bir videosunu çekeceğim. Bakın, on beş dakika var üstünde. beş item. Gelip itemlarımı aldım. on yedi seviyeydim gene fakat bar düştü. Çünkü X P'nizin tekrar yüzde yetmişlik veya yetmiş beşlik bir oranını geri alıyorsunuz. Onu ileride yüzde elliye düşürmek gibi bir planım var yani. O şekilde X P'nizi de tekrar geri alıyorsunuz. İtemlerinizi de geri alıyorsunuz. on beş dakikada süreniz olmuş oluyor. Diğer bir plugin, mesela sizin farmlarınız var. Biri gelip buraların üstünde zıpladığında normalde buralar kırılıyor. Fakat bunu engelliyor. Çünkü yani kimsenin gelip <laughs> farmlarınızın üstünde tepinmesini istemezsiniz diye tahmin ediyorum. Diğer bir pluginimiz Vein Miner. Mesela burada gördüğünüz copper'ı kazdığımda gördüğünüz gibi dip dibe olan bütün copper'ları sizin için otomatik kırıyor. Bazen görmediğiniz copper'ları bile kırıyor. Ya, bana göre işleri çok hızlandırıyor fakat bazıları bu durumdan rahatsız. Gelen eleştirilere göre belki çıkarır veya tekrar düzenleyebilirim. Diğer bir plugin <clears throat> bazılarının rahatsız olduğu ama bazılarının da işini çok kolaylaştırdığı, benim de aynı şekilde işleri kolaylaştırdığını düşündüğüm bir plugin. Bu şu anlık olmuyor zaten altları kırıldığı için. Gördüğünüz gibi ağacın en altından kırdığınızda bütün ağaç kırılıyor, yok oluyor. Ee, size çubuklarla birlikte fidanları, her şeyi size geliyor. Yapraklar gelmiyor, onları da makasla halledebilirsiniz. Bazı ağaçlar bug'a giriyor, bazıları dip dibe olduğu için sıkıntılar çıkarıyor. Ama genel olarak e, plugin'de sorun yok yani. Bunu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Shift bastığınızda etki etmiyor sadece. Eğer yani e, bütün ağacın kırılmasını istemiyorsanız shift basarak odunları kırabilirsiniz.
Bir diğer pluginimiz oturma plugini, bildiğimiz oturma plugini. Slash sit yazdığınızda oturabiliyorsunuz. Arkadaşınızın kafasına binebiliyorsunuz. Onun dışında slab'lere oturabiliyorsunuz. Böyle tatlı küçük bir oturma plugini. Halılara oturabiliyorsunuz diye biliyorum bir arada. Onun dışında da direkt oturma plugini, yani bu kadar <laughs> bu basic bir plugin. Onun dışında tabii kitleme plugin'i var. İnsanlar emeklerinizle oynamasın diye. Ee, mesela direkt koyduğunuzda kilitli olacak zaten. Fırınınız kilitleniyor. Kapınız kilitleniyor. Chest'iniz kilitleniyor gibi gibi. Ve chest koyduğunuzda belli bir alana claim atıyor. Ee, bunu şöyle silebilirsiniz. Slash unclaim. Sonrasında silinecek zaten. Kitleme muhabbetinde nasıl açabilirsiniz? Shift sağ tık. Burada unlock var. Açtığınızda insanlar girebiliyor. Ee, onun dışında eğer claim'li alanın içindeyse burası, onu da birazdan göstereceğim. Ee, Shift sağ tık kilitlediğinizde birine access vermeyi göstereyim. Mesela manage friends, ee, public yapabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaş ya player arayıp Erdem U- Erdem Ulaş yaptınız mesela. Artık buradan seçerseniz Erdem Ulaş ee, buradaki kapıyı açabiliyor veya chest'inizin içini görebiliyor. Gene aynı muhabbet. Kitleme, açma bu şekilde işliyor. Onun dışında claim'e gelelim şimdi. Claim muhabbetine gelirsek elinize bir tane kürek alıyorsunuz. Ee, İlk öncelikle e, base'inizin dışında bir yere, mesela ben base'imin bu köşeden ta şu köşeye kadar e, kimsenin dokunmasını istemiyorum mesela. Hmm, sallıyorum şu an. Buralarda geçsin. Direkt şu şekilde kazıyorum. Buraya sağ tıkladığımda claim'i aldım ama yanlış yerden aldım çünkü daha devamı var, evet. Mesela tıkladığınızda, e, çubukla tıkladığınızda kim tarafından claimlendiğini, ne zaman claimlendiğini, nereye kadar claimlendiğini görebilirsiniz. Ben buraya kadar claimlemişim mesela. Yanlış yapmışım. Ben buraya kadar claimlemek istiyorum mesela. Bunu düzeltebilmek için slash unclaim şöyle daha kolay olacaktır. Mesela bu köşeden seçelim. Yükseklik önemli değil bu arada. Bu köşeden ben şu tarafa kadar claimlenmesini istiyorum mesela. Ee, ben bayağı bir blok verdim size. Yani <laughs> bokunu çıkarmadığınız sürece sorun yok. Sonrasında gelip tekrar sağ tıkladığınızda claim'inize nereye kadar claim aldığınız gözüküyor mesela. Benim buradan o köşeye kadar aldım claim'i. Bir yere sağ tıklıyorsunuz, sonra diğer yere sağ tıklıyorsunuz. Buralar şu an claim'li. Şimdi a- buradaki kapılar açılmıyor, chest'ler açılmıyor, hiçbir şey yapılmıyor. Bunların tekrar geri gitmesini istiyorsanız bu arada eee, Yani kırabilirsiniz. Zaten ya toprak olarak gelecek ya da belli bir süre bekledikten sonra gidiyordu diye hatırlıyorum. Onun dışında zaten bunlar visual. Ee, gerçekte burada yok bu bloklar. Gerçekte burada bu bloklar yok. Bilmiyorum sizde access var mı fakat buradan claim book yazarak, bir saniye, elinize claim book alabilirsiniz. Burada gösteriyor. Trust mesela slash trust komutu Black Weber'e eklediğimde mesela e, benim şeylerime erişebiliyor. Her şeyime erişebiliyor trust komutuyla birlikte. E, untrust tam tersi. Trust list'ten kontrol edebiliyorsunuz. Claim list, claims list'ten mesela claims list. Buradan e, ne kadar bloğunuzun kaldığını ve nereden nereye claimlediğinizi görebiliyorsunuz. E, direkt bu, bu komutla da direkt claim'inizi silebiliyorsunuz. Gene extend claim ile büyütebiliyorsunuz. Ignore player'la gene player'ları şey yapabiliyorsunuz. Ee, ne denir? Player'ların o tarafa girmesinden yani direkt ignore'lamasını sağlıyorsunuz. Player'lar orayı claim almamış gibi görüyor. Onun dışında Access Trust e, sadece kapı gibi, trapdoor gibi şeylere access veriyor. Container Trust chest'leri açmalarını sağlıyor. Permission Trust sanırım direkt bütün permission'ları veriyordunuz diye biliyorum. Claim muhabbeti bu kadar. Elinizde bir çubuk varsa başkalarının da claim'ine bakabiliyorsunuz. Mesela şuradan hemen göstereyim. Geldik mesela Black Weber'ın base'ine. Burada sağ tıkladığımda şu anlık burayı claim almış. Bu plugin'de visual efektleri arttırıyoruz. Mesela birisi craft yaparken onun yaptığı craftları görebiliyoruz. Ee, onun dışında fırında pişen ye- steakleri görebiliyoruz. Burada yazıyor ne kadar piştiği, ne kadar süre olacağı. Spawnerlarda mobların ne zaman spawn olacağını görüyoruz gibi özellikler veya yere attığınız itemin ne zaman kaybolacağını ismini görüyorsunuz. Böyle temel bilgiler var. Onun dışında enchant özellikleri var. Bir enchant basacağım nerede abi?
Basalım.
Enchant basılacak item gözüküyor. Havaya doğru yükseliyor. Hangi enchantlar basılacağını, kaç level gideceğini görüyorsunuz. Bas abi, enchant'ı bastın mı? Ver abi. Bu şekilde enchant özellikleri gibi böyle visual efektler var tatlı. Bu plugin'de böyle serverdaki temel visual effects'leri iyileştirmek için. Ve son olarak Anti-X-Ray plugin'i var. Bu Anti-X-Ray plugin'i şu şekilde çalışıyor. Ee, kazmak istediğiniz bloğa yaklaştıkça o farklı bir şey olarak gösteriyor o blokları. Onun dışında log olarak bana düşüyor mesela otuz saniyede sallıyorum beş diamond kırmızısın direkt log olarak düşüyor yani. O yüzden X-ray açmaya çalışmayın. Şimdiden dikkatiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim.